Patron, çekimde sakallı olmamız lazım. Neden tıraş oldunuz?
Yapımcıyı duymadın mı? Zarardayız dedi. Birkaç gün ara verip toparlanmak ister. O zamana kadar sakalım çıkar. Dinle, sen Bay Bittu'yu çağırsana.
Tamam.
Bittu söyle.
Efendim, biz çekimleri iptal ettik de. Efendim, müfettiş Pradhan burada sizinle konuşmak istiyormuş da.
Bittu lütfen akşam akşam keyfimi kaçırma.
Merhaba, ben sizin büyük...
Şu işi kendin hallet.
Ama efendim, konu geçen akşamki kazaymış efendim. O olayla ilgili konuşmak istiyor da.
Bittu, geçen hafta ben hiç konuştum mu? Hayır, yine kendin hallet. Beni karıştırma.
Efendim, bu kez çok farklı bir durum var. Yani zor.
Zor mu?
Görgü tanığı bir kız var ve onu ikna etmek biraz zor efendim.
Görgü tanığı bir kız ha?
Evet.
Ve onu ikna edemiyorsun demek.
Hayır, ederim de...
Nasıl edeceksin? Bu ne böyle?
Anlamadım.
İyi bir poliste böyle bir göbek olur mu sence?
Ama bu...
Bir polis fit olur. Egzersiz yapar. Formunu daima korur. Sen bu ara çok iyi piştin herhalde.
Hayır.
Hadi gel. Biraz egzersiz yapalım.
<clears throat>
<laughs> Tabii şaka yapıyor. Takılıyor.
Arkey hiçbir zaman öyle yapmaz. Doğru egzersize.
Hadi Pradhan.
Hadi çabuk çabuk.
<laughs> Demek ciddi.
Bana bakmayı bırak da çalışmaya git.
Ben...
Seni çağırıyor. Hadi.
<laughs>
Yüzüme ne bakıyorsun şınav?
Ama böyle önünüzde...
Hadi oyalanma hadi.
Bittu.
Buyurun efendim.
Sana bir sorum var.
Tabii buyurun sorun.
Arkey'in satın alamayacağı bir şey söyler misin bana?
Öyle bir şey olabilir mi hiç?
Yanlış Bay Bittu. Kendisi var.
Aa, <laughs>
Arkey'i kimse satın alamaz.
Haklısınız, evet.
Ama geri kalan her şey satılıktır Bittu. Sadece doğru fiyatı belirlemene bakar. Ne oldu? Takıldın mı? Devam etsene.
Ediyorum. Ediyorum. Ediyorum.
Ve o kızı da unut. Kurbanın ailesinin evine git. Ailesine ne kadar para isterlerse ver. Ne oldu? Neden yayıldın?
Üzgünüm. Ben yapamam.
Bittu.
Efendim.
Yapamayacağım diyor. Bana başkasını çağır.
Hayır efendim. Ben yaparım, yaparım efendim. Siz ne kadar verebileceğinizi söyleyin. Gerisi kolay.
Pazarlık kısmını Bittu halleder zaten. Ne kadar isterlerse daha da üstüne çıkın.
Hanımefendi sakin olun. Biraz geri çekilir misiniz? Lütfen geri çekilin. Biraz geri durun lütfen. Yardım eder misin? Tut.
Tamam.
Hanımefendi.
Tamam, çekilin. Çekil.
Hanımefendi geri çekilir misiniz? Hayır yasak, giremezsiniz. Yasak.
Tamam tamam. Çekil şöyle.
Gidemezsiniz, yasak. Hanımefendi. Hanımefendi lütfen biraz geri gider misiniz? Hanımefendi rica ediyorum geri gidin.
Tamam, çekil.
Tamam tamam durun. Sakin olun.
Çekil dedim.
Yolu açın. Çekilin.
Çekil şöyle.
Çekilin şöyle. Çekilin dedim. Sakin olun. Durun biraz.
Sakin olun. Hayır geçemezsiniz. Sakin olur musunuz hanımefendi?
Hey hey hey.
Biraz geri çekilin.
Çekilin. Çekilin. Tamam geçin. Tamam görüşürüz.
Gerekiyor. Yasak.